Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ders izleyine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle periyodik sistemle ilgili sorular çözeceğiz. X ve Y elementlerinin atom çapları yukarıdaki gibi gösteriliyor. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? X'in periyodu daha büyüktür. Arkadaşlar aynı grupta, aynı periyotta olduğunu bilemeyiz. Dolayısıyla eliyoruz. Kesinlikle doğru diyemeyeceğiz. Birin oldukları gitti. Aynı periyotta iseler Y'nin proton sayısı daha büyüktür. Arkadaşlar aynı periyotta soldan sağa doğru gittikçe proton sayısı arttığı için çekirdeğin çekim gücü artar ve çap küçülür demiştik. Y'nin burada çapı X'ten daha küçük olduğuna göre proton sayısı daha büyüktür ifadesi doğru. Aynı grupta iseler X'in proton sayısı daha küçüktür. Arkadaşlar aynı grupta yukarıdan aşağı doğru gittikçe çap ne olur? Büyür. Baktığınız zaman X'in çapı Y'nin çapından büyük olduğuna göre X daha aşağıda, proton sayısı daha büyük olur diyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa. X, Y, Z tanecikleri ile ilgili hangileri doğrudur? Çapları arasındaki ilişki demiş bu şekildedir. Arkadaşlar şimdi X nedir? iki, altıdan altı A grubunda X. yedi A ve beş A sanırım aynı. X altı A'da ikinci periyot altı A. Şurası ikinci periyot, şurası da üçüncü periyot olsun. X burada. Y ise iki, sekiz, beşten üçüncü periyot beş A. Z ise iki, sekiz, altıdan e, yine altı A grubu ve üçüncü periyotta diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar baktığınız zaman çapı en büyük olan kim olur? Y. Neden? Soldan sağa doğru gittikçe çap artar. E, e, özür dilerim, çap azalır. Y'nin çapı Z'den daha büyük. X'in ise katman sayısı zaten küçük olduğu için çapı en küçük olur. Bir doğru. Birinci iyonlaşma enerjileri X büyük Y, Z şeklindedir. Şimdi arkadaşlar iyonlaşma enerjisi ne diyorduk? Yukarıdan aşağı doğru gittikçe azalır. Soldan sağa doğru gittikçe ise artar. Genellikle artar diyoruz çünkü beş A altı A'dan daha büyük iyonlaşma enerjisine sahip küresel simetriden dolayı. Şimdi en büyük olan kim olur? X. Yukarıdan aşağı doğru azalırdı çünkü X'in daha büyük. Sonra Y, sonra Z. Az önce de dediğim gibi Y'nin Z'den daha büyük olmasının sebebi küresel simetridir. iki de doğru. İkinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki de X, Z, Y şeklindedir. Şimdi sevgili arkadaşlar neden burada değişiyor?
İkinci iyonlaşma enerjileriyle aslında neye ulaşıyorlar? Şöyle düşüneceksiniz. İkinci iyonlaşma enerjisinde aslında çekirdeğin çekim güçleri yorumlanacak. Bakın, e, ikinci iyon bir tane elektronu verdikten sonra artık Y'nin küresel simetri gibi bir özelliği kalmayacak. Dolayısıyla Z artık küresel simetri özelliğine sahip olacağı için iyonlaşma enerjisi de yine Y'den büyük olur diyoruz. Cevabımız Edirne. Aşağıda verilen taneciklerden hangisinin birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür? Bakınız burada hepsinin elektron sayısını altına yazacağız. Çekim güçlerini yorumlayacağız ve e, iyonlaşma enerjisini bulacağız. Bakın M'nin on elektronu var. T'nin on, Z'nin on, Y'nin on, X'in on elektronu var. Baktığınızda hangisi daha çok çeker elektronları? on üç protonu olan M daha çok çeker. Daha çok çekeceği için iyonlaşma enerjisi en büyük olan M olur sevgili arkadaşlar. Cevabımız Adana. X, Y, Z baş grup elementlerinin periyodik cetveldeki konumları yandaki gibidir. Z elementinin bileşiklerinde sadece artı iki değerlik aldığı biliniyor. Hangileri doğrudur? Sadece artı iki alıyorsa o zaman burası iki A. Şurada da herhalde kesit olarak yapıştırmışlar. Y'yi de üç A olarak alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Atom çapları arasındaki ilişki ne dedik? Çap yukarıdan aşağı doğru artar, soldan sağa doğru azalır. O zaman çapı en büyük olan Z, sonra X, sonra Y diyebiliriz. Evet. Birinci iyonlaşma enerjileri. İyonlaşma enerjisi de çapla ters orantılı gibi düşünün. Yukarıdan aşağı doğru azalır, soldan sağa doğru genellikle artar. Ne diyoruz? İyonlaşma enerjisinde e, Y büyük X, Z mi diyeceğiz? Yani iki A'da olduğunu söylemiştik sevgili arkadaşlar. iki A ise kendinden sonra gelen üç A'dan iyonlaşma enerjisi daha büyük olur. Yani X, Y'den büyük olacak. Burası yanlış. Elektron verme istekleri, aktiflikten bahsediyoruz. Aktif, metalik aktiflik de yine soldan sağa doğru şöyle, hatta şöyle gösterelim. Metallere doğru yaklaştıkça ve aşağı doğru indikçe artar. Z büyüktür, X, Y şeklindedir. Doğru olur cevabımız Ceyhan. İyonlaşma enerjisi ve proton sayısı grafiği verilmiş. İkinci periyot elementleriymiş. Hangileri doğrudur? Arkadaşlar önceki testlerin birinde de böyle bir soru çözmüştük. Noktaları sırayla yazıyoruz. bir A, iki A, üç, dört, Y'ye beş A diyoruz. altı, yedi, Z'ye sekiz A diyoruz. X iki A'da toprak alkali metal. bir A, bir A alkali metal, iki A toprak alkali metalde, evet. Oda koşullarında Y monoatomik yapıda bulunur. Arkadaşlar Y beş A'da, beş A'da kim var? Gazlar. Azot var, fosfor var değil mi? Oda koşullarında diatomik yapıda bulunurlar. P üç, P sekiz şeklinde de bulunabilir. Yanlış. Z sekiz A'da ve kararlı yapıdadır ifadesi de doğru. Cevabımız Ceyhan olacak diyoruz. X, Y, Z baş grup elementlerinin periyodik cetveldeki konumları yandaki gibidir. X bileşiklerinde sadece eksi değerlik aldığına göre arkadaşlar flor sadece eksi bir değerlik alır. Onun dışındaki yedi A'daki herkes değişir. E, tabii ki ametaller değişken değerlik alabiliyordu ama flor sadece eksi bir alır. O zaman şurası yedi A, yanındaki Y de altı A. Z bileşiklerinde elektron dağılımı argon on sekize benzer diyor. Şimdi florsa Z'de klor. Klorun yanındaki kimdir? Argon on sekize benzer. Evet doğru. Ee, ametalik aktiflik demiş. X büyük, Z ve Y şeklindedir. X'in aktifliği flor en aktif ametaldi. Evet, Z'den aktif, o da Y'den aktiftir. Doğru, bu da kesinlikle. Y artı dört iyonun elektron dağılımı bu şekilde olabilir mi? Şimdi on yedi demiştik. Y'yi on altı diyeceğiz. Artı dört iyonuyla ne olur burası? on iki. on ikinin değerlik elektron dağılımı nedir? iki, sekiz, iki şeklindedir. Doğru olur cevabımız Edirne'dir sevgili arkadaşlar. Elektron ilgisiyle ilgili yukarıda verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Elektron ilgisi neydi? Bir e, gaz halindeki bir atom elektron almasıyla açığa çıkan enerji. Her zaman egzotermik olmayabilir. Soy gazlara eğer elektron vermemiz gerekiyorsa buna endotermik bir olaydır diye yaklaşacağız sevgili arkadaşlar. İki kesinlikle doğru bir ifade değil. Yukarıdan aşağı doğru elektron ilgisi azalır diyor. Bakın flor, klor. Klorun elektron ilgisi flordan daha büyüktür istisnai olarak. Bu da değil. Elektron alması sırasındaki oluşan ısı değişimi olarak tanımlanır. Evet, kesinlikle doğrudur. Cevabımız Adana olacak. Yargılarından hangileri doğrudur? X, Y bileşiğinde X elementinin Y elementinden daha elektronegatif olduğu biliniyor.
Daha elektronegatifse eğer arkadaşlar elektron yoğunluğu Y elementine doğrudur. Bileşik içinde kutuplaşma X kısmen pozitif, Y kısmen negatif şeklinde olur. Çünkü elektron yoğunluğu neredeyse orası alıyormuş gibi yapar, kısmen negatif. Diğer taraf ise veriyormuş gibi yapar, kısmen pozitif yüklü yüklenir. X ile Y arasındaki bağda X elementine doğru dengelenmemiş bir kuvvet bulunur ifadesi de doğrudur. Bu da polarlık kazandırır diyoruz. Cevabımız Edirne. X baş grup elementinin ilk dört iyonlaşma enerjisi verilmiş. Kaç tanesine ulaşılabilir? Bakın önce şunu söyleyelim. Eğer üç tane iyonlaşma enerjisi varsa bu nötr halde olduğu için X'in üç tane protonu var. Yani üç tane elektronu var demektir. Buradan kaç tanesine ulaşabiliriz? iki, bir. Periyot numarasına, grup numarasına ulaşabiliriz. Bileşiklerinde alacağı değerliğe ulaşabiliriz. Sülfat iyonu ile oluşturacağı bileşiğin formülüne ulaşabiliriz. X artı bir alır. Sülfat da eksi ikidir. Çaprazlarsınız. X iki sülfat dersiniz. Kütle numarasına ulaşamayız arkadaşlar. Çünkü nötron sayısını bilmiyoruz. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört tane özelliğe ulaşabiliriz diyoruz. Cevabımız Denizli. Periyodik cetvelde değişen özelliklerden hangileri hem A hem B yönünde artar? Bir kere soldan sağa ve yukarıdan aşağı doğru indikçe atom numarası artar. Metalik özellik metallere doğru yaklaştıkça artar diye kodlarsanız daha kolay olur. Metaller sol tarafta, sol tarafa geldikçe artar. Dolayısıyla B yönünde artmaz. Elektronegatiflik de ametallerin olduğu tarafta artar. En, en iyi elektronegatifliğe sahip olan elementimiz flor. Flora doğru gittikçe artar. B'ye doğru artar ama A'ya doğru gittikçe, yani yukarıdan aşağı doğru indikçe azalır. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak sevgili arkadaşlar. Testimiz burada sona erdi. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiler.